Merhaba arkadaşlar, Mahir Aydoğar ben. Bu çalışmada stres ve kaygı üzerine duruyor olacağız. Birçok nedenden dolayı yoğun bir şekilde kaygı, endişe gibi duygulara maruz kalıyor olabiliriz. Bunlar çeşitli nedenlerle olabilir. Sağlık sebepleri olabilir, ekonomik sorunlar olabilir, işsizlik olabilir ya da bir sınav stresi olabilir. Bu tip durumlarda çok rahat bir şekilde uygulayabileceğiniz küçük bir akış yapacağız. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Çocuk pozuyla başlayacağız dersimize. Dizlerinin arasını açtın ve kollarını ileri doğru uzattın. Alnın yere. Bedene izin ver. Omuzlarını serbest bırak. Boynun rahat. Şimdi aldığın nefesle dört ayak kedi. Nefes aldın, karşıya bak. Nefes verdin, korkmuş bir kedi gibi sırtını kabart. Al nefes, açıl. Ver nefes, katlan. Kendi ritminle devam et. Nefesle bedenin senkronizasyonuna dikkat et. Hareket içinde nasıl akıyorsun? Şimdi aldın ve verdin. Aldın ve tekrar çocuk, rahatla. Tekrar geldin dört ayak. Nefes al, karşıya bak. Nefes verirken kalçanı serbestçe bıraktın. Omuzların, boynunu sıkıştırmadan emin ol. Tekrar gel, dört ayak. Şimdi çocuk, rahatla. Geldin dört ayak. Tekrar kobra poz. Tekrar çocuk. Dört ayak. Ardından kobra poz. Tekrar geldin dört ayak.
Belki biraz öne doğru ilerleme ihtiyacın varsa yapabilirsin. Şimdi sol elini getirdin, ensenin hemen arkasına koydun. Sol dirseğini sağ dirseğine dokundur. Ardından nefes alırken açıldın. Nefes verdin içeri. Al nefes açıl. Ver katlan. Aldın açıldın. Katlandın. Aldın. Verdin. Son kez al. Tekrar gel. Dört ayak. Şimdi sağ elini getirdin. Hemen kürek kemiklerinin ortasına, ensenin altına koydun. Sağ dirsek sol dirseğe dokundu. Al nefes açıl. Ver nefes. Aldın. Verdin. Al. Verdin. Aldın. Verdin. Son. Al. Tekrar verdin. Dört ayak. Karşıya bak, nefes al. Dizlerini yerden kaldır. Ve göğsünü nazikçe bastırırken aşağıya bakan köpeğine gel. Şimdi dizler yere. Karşıya baktın, derin nefes aldın. Nefes verirken tekrar aşağıya bakan. Birkaç nefes burada kalalım. Şimdi dizlerini tekrar yere ve dizlerin üstüne oturdun. Farklı bir pozisyonda da oturabilirsin ihtiyacın varsa. Kollarını karşıya uzat. Sağ kol yukarı, sol altta. Kollarını bağladın. Garuda kuşu gibi. Birkaç nefes kalalım. Şimdi çözüldün. Sol yukarıda, sağ aşağıda. Stres ve kaygı en çok boyun ve omuzlarda ağrı olarak kendini karakterize eder. Bu pozda omuzlar ve ense kasları oldukça rahatlıyor. Şimdi çözüldün. Ellerini geride bağladın. Omuzları yukarı ve geri yuvarla ve göğüs kafesini aç.
Kalbin ferahlasın. Kaygı ve endişe aksın gitsin kalbinden. Tekrar rahatla. Şimdi kollarını yukarı uza. Sağ elin sol dizinde, sol elin kalçanın hemen gerisinde. Nazikçe geriye doğru bükül. Birkaç nefes kalalım. Tekrar merkezine gel. Şimdi diğer tarafa. Tekrar geldin merkezine. Şimdi bacaklarını uzattın öne doğru. Bacaklarını mat genişliği kadar aç. Oturma kemiklerini bulduğuna emin ol. Önce sol bacağına doğru ellerini koydun ve başını, boynunu serbest bırak. Olabildiğince sakin ve güvendesin. Kendine çekiştirmediğine emin ol. Öne doğru katlanmak için kendini zorlama. Daha çok yapmak değil, olmak hali araştırılabilir. Çünkü kaygılı ve endişeli olduğumuz zaman sürekli sanki bir şey yapmalıyım duygusuna çok maruz kalırız. Bu da kaygının ve anksiyetenin, endişenin dışa vurumu. Şimdi geldin. Şimdi sağ tarafa doğru. Birkaç nefeste buradayız. Belki böyle küçük hareketlerle bedenle teması arttırabilirsin. İhtiyacın neye varsa. Yavaşça doğruldun. Şimdi dizlerini kapattın. Ayak tabanların yerde. Sağ elini tuttun. Sola doğru bir kere daha nazik bir bükülme. Tekrar geldim merkeze. Şimdi diğer tarafa.
Tekrar gel merkezine dön. Bacaklarını uzattın ve sırt üstü uzandın. Şimdi sol dizini karnına doğru çek. İki elini tuttun ve nazikçe kendine doğru çekiyorsun. Çok fazla agresif olma. Birkaç nefes burada dinlenelim. Bıraktın. Şimdi diğeri. Omuzları, boynunu serbest bırak. Duygularına izin ver. Aksın gitsin. Şimdi bıraktın. İki dizini büktün ve karnına doğru çektin. Ardından alnını getir, dizlerine doğru yaklaştır. Olabildiğince nazik, belki minik masajlar yapabilirsin sağa sola doğru hareket ederek. Neye ihtiyacın varsa. Şimdi bıraktım. Ayak tabanları yerde. Şimdi sağ dizini sağa, sol dizini sola doğru açtın. Ve biraz bedenden uzaklaştırdın. Sağ elini karnına koy. Sol elini de kalbine. Ve sadece nefes dinle. Nefesin akışını, nefesin sesini ve duygular nasıl akıyor, enerjiler nasıl akıyor bu nefes içinde. Ve burada dilediğin kadar rahatla. Teslim ol, bırak ağırlığı, bırak direnci.
Dilersen burada dersi bitirebilirsin, daha uzun kalarak. Belki bugün ihtiyacın 5 dakika, belki yarım saat, belki daha fazla. Bu izni, bu şefkati göster kendine. Senin zamanın sana ait. Dilediğin gibi rahatla, rahatla ve bırak. Ve ders sen anlayana kadar devam eder. Fakat bizim için ders burada bitti. Şifa olsun.